Geçtiğimiz hafta pandemi kaynaklı ertelenen yarışların neden olduğu takvim boşluğu sebebiyle Formula 1 yeniden ülkemize geri döndü. Basının yoğun ilgisi ve motor sporlarına gönül vermiş gençlerin sayısındaki artış, Türkiye'nin gerçekten Formula 1'i ne kadar özlediğini gösterdi. Bu videomda Formula 1 ile yeni tanışmış ve motor sporlarına gönül vermiş genç arkadaşlara Formula 1 hakkında kısa bilgiler vermeyi amaçlamaktayım. Formula 1, Formula serisinin en prestijli olanıdır. Aynı zamanda motor sporlarının da en çok izlenen, en popüler, her bakımdan en çok para harcanan, pahalı ama bir o kadar da heyecanlı olan bir motor sporudur. 1950'lerden günümüze kadar birçok pilot ve takım bu alanda mesai harcamış, ter dökmüş, araştırma geliştirme çalışmaları yapmış ve bahsetmeyi istemesem de birçok can kaybına şahitlik etmiştir. Lafı fazla uzatmadan biraz işleyişe ve kurallara geçelim. Formula 1'de yalnızca 20 koltuk ve 10 garaj vardır. Bu şu anlama geliyor. Koltukların ve garajların her biri o kadar değerlidir ki garajlar için takımlar, koltuklar için ise pilotlar yıllardır büyük savaş vermekte, çeşitli stratejilerle bu seride tutunabilmek adına var olan her şeylerini ortaya koymaktadırlar. Ancak bu denli pahalı ve zorlu bir sporda iflas eden takımlar koltuğunu kaybeden pilotlar olmuştur. Grand Prix'ler her yıl Uluslararası Otomobil Federasyonu FIA tarafından açıklanan yarış takviminde yer alan belli başlı ülke ve pistlerde gerçekleşmektedir. Tabi bunlar arasında başı çeken efsaneleşmiş pistler de vardır. Örneğin Monza, Monaco, Silverstone ve Spa gibi yıllardır süregelen ve çeşitli olaylara, rekabetlere, hatta can kayıplarına şahitlik etmiş pistlerden bazılarıdır. Her pistin kendine özgü olayları, virajları, sürüş karakterleri bulunmaktadır. Bunlara ilerleyen zamanki videolarımda değinmek isterim. Normal şartlar altında bir sezonda 21 yarış takvimi ekleniyor. Ancak 2020 yılında pandeminin etkisiyle sadece 17 yarışlık bir yarış takvimi oluşturulabildi. Uluslararası Otomobil Federasyonu FIA tarafından açıklanan 2001 yılı yarış takviminde 23 yarış bulunmaktadır. Ancak 23 yarıştan 22'sinin hangi ülkelerde olacağı açıklanmışken bir haftanın programı henüz açıklanmış değil. Bizim için sevindirici olan yön ise henüz açıklanmayan pist için adaylar arasında Türkiye'nin de olması.
Peki yarış haftası geldiğinde neler oluyor? Formula 1 severlerin takip ettiği yarış hafta sonları sadece 3 gün olarak ekranlara yansıyor. Ancak hazırlıklar o kadar da basit değil. Takımlar yarış haftası bittiğinde tüm eşyalarını toplayıp bir sonraki hafta yarışının yapılacağı ülkeye doğru yola çıkıyorlar. Takım garajlarının kurulumunu tamamlandıktan sonra pilotlar ve yarış mühendisleri pist üzerinde yürüyüş yapıp inceleme yaparlar. Cuma günü geldiğinde 90 dakikalık iki antrenman seansı gerçekleştirilir. Bu antrenmanlar sırasında pilotlar pist üzerinde tur atmaya başlarlar. Buradaki amaç ise pist için en uygun araç ayarlarını tespit edebilmek ve pit stratejisini geliştirmek için veriler toplamaktır. Cumartesi günü ise son antrenman seansı ve sıralama turları tamamlanır. Sıralama turları 3 seans olarak gerçekleştirilir. İlk sıralama seansında ilk 15'e giren pilotlar ikinci sıralama seansına katılmaya hak kazanırlar. İkinci sıralama turlarında ise ilk 10'a giren pilotlar son seansa katılmaya hak kazanırlar. Ancak pilotlar ikinci sıralama seansı sırasında en hızlı tur zamanı kazandıkları lastikler ile yarışa başlamak zorundadırlar. Son sıralama seansı ile birlikte pilotların başlangıç grid sıralamaları belli olur. Pazar günü ise yarış saati geldiğinde pilotlar formasyon turunun ardından gridlere sıralanır ve 5 kırmızı ışığın sönmesiyle heyecan başlar. Yarış sonunda ise yarışı ilk 10'da bitiren pilotlar puan alırken ilk 10'a giremeyen pilotlar haftayı puansız kapatırlar. Aynı zamanda en hızlı tur zamanına sahip olan pilot ise artı bir bonus puanının da sahibi olur. Formasyon turunun ardından araçlar gridlerine yerleştiklerinde en arkadaki pilotun arkasına görevli bir aracın da yer aldığını görmüşsünüzdür. Ekibin en arkasında yarış başlangıcında pilotlar ile birlikte yarışa başlayan bu araç sağlık aracıdır. Orada olma sebebi ise yarışlardaki en ciddi kazaların genelde ilk virajda olmasıdır. Olası bir kazada olabilecek en hızlı şekilde müdahale edebilmek için sağlık aracı ilk virajı pilotlar ile birlikte geçerler. Yarış sonunda alınan puanlar da Formula 1'de iki kategoride toplanır. Pilotlar sıralaması ve takımlar sıralaması olmak üzere puanlar hesaplanır. Yıl sonunda ise pilotlar şampiyonu ve takımlar şampiyonu belirlenir.